Değerli konuklar, sevgili basın. Bugün burada basın özgürlüğünün simge isimlerinden biri olan Uğur Mumcu'yu anmak üzere toplandık. Uğur Mumcu 22 Ağustos 1942 tarihinde Kırşehir'de dünyaya geldi. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun olduktan sonra gazeteciliğe adım atan Mumcu, araştırmacı gazeteciliğin öncülerinden olmuştur. Uğur Mumcu sadece gazeteci olarak değil, aynı zamanda bir düşünce adamı ve halkın vicdanı olarak da tarihe adını yazdırdı. Yazdığı kitaplar, kaleme aldığı köşe yazıları ve yaptığı araştırmalarla ülkemizin siyasal ve toplumsal yapısına dair pek çok önemli gerçeği ortaya çıkardı. Devlet içindeki illegal yapılanmalar, silah kaçakçılığı, terör örgütleri ve yolsuzluk gibi konularda yürüttüğü araştırmalar toplumda büyük yankı uyandırdı. Mumcu fikirlerini korkusuzca dile getirdiği için pek çok tehdit aldı ama asla geri adım atmadı. Onun için önemli olan halkın gerçekleri öğrenmesi ve demokrasinin savunulmasıydı. Uğur Mumcu 24 Ocak 1993'te Ankara'da aracına yerleştirilen bir bomba ile suikaste uğruyor. Ne yazık ki bu hain saldırı ülkemiz için büyük bir kayıp oluyor. Uğur Mumcu'ya yapılan bu suikast ülkemizde basın özgürlüğüne ve düşünceye vurulmuş büyük bir darbe olarak tarihe geçti. Ancak onun mücadelesi, fikirleri ve ilkeleri bizlere daha iyi bir toplum için yol gösterici olmaya devam ediyor. Onu unutmadık, unutmayacağız. Uğur Mumcu'yu sevgi ve özlemle anıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sözü başkanımıza bırakıyorum.
Teşekkür ederim.